EKG'sini görüyorum da eğer şeyse hızınız yüksek mi? Yok hocam, 80'lerde. Çok şükür gayet iyi. Çekik mi artık pili? Değerleri o hastamızın klinik durumuna göre taburcu edebilirsiniz hastamızı.
Lazer isteyebilir misin ablacığım?
Hizmet veren insanlar olaraktan hepsi çok ilgili ve alakadar insanlardı.
Şimdi hastamız hipertrofik kardiyomiyopati tanısı konmuş Bedriye teyzeye. Oldu.
2019'da hocam.
2 yıl önce müdahale edilmiş. Tabii önce raporlarını değerlendirdikten sonra geldi. Dün aldık işte yaklaşık bir 40 dakika kadar, yarım saat 40 dakika kadar bir zamanımızı aldı ki o bölgeyi besleyen ikinci bir damar aradık ve o damarı tespit edip isteriz doğrusu. Yine eğer hastanemize gelirlerse kontrole bir ay sonra programından dolayı o 4 hastamızı da bekletiyoruz. Bir daha önce 100 metre mesafede çarpıntıları
Hocalarımız ve kardiyoloji birimimiz hem bölgede hem de Türkiye'de çok ciddi farklı uygulamalar yapmaktalar ve hakikaten merkez olma yolunda daha da önemli adımlar atmaya devam etmektedirler.
artış olacak. Bizi yönlendiren iki parametre olacak. Hastanın kliniği. Hastamızın genel durumu çok şükür gayet iyi. Biz bu konuda Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı olarak ben ve diğer arkadaşlarım hakeza aynı şekilde aynı yetkinliğe sahibiz. Diğer arkadaşlarım da bu konuda çok çok iyiler. Bence biz bu konuda tüm bölgeye hizmet zaten veriyorduk. Bundan sonra Türkiye'ye hizmet vermeyi planlıyoruz. Hastalarımız güvenle Diyarbakır'daki hem misafirperverliğimizi hem de ilmi ve bilmi tecrübelerimize güvenerek şehrimize gelebilirler. Kontrollü bir şekilde kriz geçirtiyoruz. Zor bir işlem yani. Ama gelen hastalarımız genellikle bizden memnun ayrılıyorlar. Hem sosyal açıdan hem de bilimsel açıdan. Biz hastalarımızın konaklayacağı yere kadar düşünüyoruz. Çünkü gurbette olmanın zorluğunu da biliyoruz. Bizim de hastalarımız oluyor, şehir dışına gidiyoruz.
Sürekli bir takım ilaçlar kullandım. Onun ötesine gidemedim. Son birkaç ay içerisinde şiddetli göğüs ağrıları oluşmaya başladı. Merdiven iki kat çıkamamaya başladım.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum kendimi. Allah razı olsun. Herkes bana şu soruyu sordu. İnsanlar Ankara'ya, İstanbul'a gider. Sen neden Diyarbakır'a geliyorsun? Ben de dedim şifanın nerede olduğunu bilemezsiniz. Hastanenin standartlarını, Ankara standartlarına tabii ki şifayı da burada tespit ettik, bulduk.
Ondan sonra hastamızda nasip olursa yarın taburcu etmeyi planlıyoruz.
Ne kadar gradient artışında, gradient düşüşünde istediğimiz
Gerçekten gurur verici. Hele hastamızın
yanıt almazsak bu işlem için beklettiğim 4 tane daha hastamız var. 2 yıldır medikal tedaviyle, ilaç tedavisiyle hayatını idame ettirmeye çalışmış.
Sivas'tan geliyorum. Ben 20 senedir çok sıkıntı çektim. Buraya geldik. Bugün çok çok rahatım, çok çok iyiyim. Allah razı olsun. Onun gibi hocalar Allah başımızdan eksik etmesin. Çok memnunum. Çok şükür bunu da atlattık. Sağ selim hocamızın sayesinde. İyiyim çok şükür.